Yine bir yayındayız. Yine e, işe gidiyoruz. E, bu yayın birazcık Kanada'da son gelişmelerle alakalı olacak. Bilginiz olsun. Yani Kanada'daki yaşanan son olaylarla alakalı ufak bir bilgi vermek istiyoruz. Yani bunu aslında Leyla Hanım'la da e, beraber şey çekecektik ama bir video çekecektik, canlı yayın çekecektik ama e, Leyla Hanım'la e, şey olamadık, bir türlü müsait olamadık. Çünkü evde ev ortamı, çocukların şeyleri, ondan dolayı yani e, bazı şeyler hem üzücü hem de insanların ne kadar çaresiz olduğunu gösteriyor. Ondan dolayı bu konularla alakalı e, şöyle bir şey söyleyeyim. Kanada'da son zamanlarda yaşanan bir olay var ve şu anda Kanada gündemini çok büyük bir şekilde meşgul ediyor. Üç tane Türk arkadaş e, bu olayla alakalı zaten birçok e, araştırmacı arkadaşımız, e, gazeteci arkadaşlarımız, günaydın kardeşim, hayırlı işler ve aleykümselam, hayırlı işler e, Serkan kardeşim. E, birçok e, gazeteci arkadaşımız isimlerine kadar paylaştı. Ben isimlerine kadar paylaşmak istemiyorum. Sadece olayı anlatmak istiyorum ve ben olayı niye bu kadar beklettim, bir sonuç alabilir miyiz diye, daha net bilgiler ışığında paylaşabilir miyiz diye de e, daha net ışıklar, e, şey daha net bilgiler gelmediği için e, sadece bilindiği kadarıyla anlatayım. E, Ontario, e, Kanada polisine, Montreal polisine, Quebec polisine bir ihbar düşüyor ve bu ihbar sonucunda insan kaçırılacağı hakkında beyaz bir e, tırın, e, beyaz bir dorsesi olan tırla e, pika, yani büyük bizim e, kamyon dediğimiz tarzda bir araçta insan kaçırılacağı haberi geliyor ve bu haberi e, değerlendirmek istiyorlar. Değerlendirme sonucunda kırk tane e, insanın araba kasasında buluyorlar ve bunu yapan kişiler üç tane Türk. Buradaki durum bizi nasıl şey yapıyor? Oradaki söylemler şu şekilde oluyor. Ee, yani polislerin söylediği korkunç bir şey ve bu daha fazla yapılıyorsa veya da daha fazla yapılmaya çalışılırsa bunun önlemini almamız lazım. Bu Kanada için çok büyük bir tehlike diyorlar. Ben size sadece şunu söyleyeyim. Sakın böyle bir şeye inanıp da kimseye ee, Paranızı ve canınızı emanet etmeyin. Gününü bekleyin, günü gelmek üzere, az kaldı. Ee, açık ve net söyleyeyim. Bu şekilde İlyas Salman'la Şener Şen'in şeyleri aklınıza gelsin. Replikleri aklınıza gelsin. Sakın ha sakın kimseye güvenmeyin. Amerika'dan Kanada'ya sizi güvenli bir şekilde geçireceğiz diyorlar. Ve şu andaki son durum o kırk kişiden belli bir sayı, yani ee, şartlar uyanları hemen almışlar. Diğer şartları uymayan kişileri de belli bir şekilde tutup onları da şu anda burada mülteci statüsünde sökmeye çalışıyorlar. Ee, ama bunu yapan üç tane Türk arkadaşın e, Kanada'da bir deyim var, artık gün ışığı görmesi zor diye. Allah yar ve yardımcıları olsun. Çünkü bu süreç bayağı bir zor geçecek onlar için. Ee, çünkü bir tane suçtan değil, üç dört tane suçtan ee, suçlanıyorlar ve bu suçlar da Kanada için kabul edilebilir suçlar değil arkadaşlar. Ondan dolayı benim size söylemem, yani benim bana güvenen insanlara şunu söylemek istiyorum. Tamam, bizler de kaçak yollarla geldik ama bizlerin geldiği zaman Kanada kapıları açıktı. Yani kapıları açık olan bir yerden e, rahat bir şekilde elinizi kolunuzu sallaya sallaya e, olmasa da size ne olacağını bile bile geliyorsunuz. Ama şu anda hiç kimse kime ne olacağını kimse bilmiyor. Çünkü buradaki göçmenlik işlerini belli bir süre yavaşlattılar. Yavaşlatma sebepleri ise e, normal şu andaki bulunan göçmenlik statüsündeki bulunan kişilerin dosyalarını hızlandırıp bundan sonra gelecek kişiler için ee, daha alt zemine hazır bir şekilde e, ayarlayıp o şekilde e, sınır kapılarını açmak istiyorlar. Bence bu çok güzel bir şey. Çünkü e, yeni gelen kişilerin işle alakalı bir sorun olmayacak, ev bulmayla alakalı bir sorun olmayacak. E, çünkü ev ve iş bulma konularını çözdükten sonra zaten yeni gelen kişilerin daha fazla bir sorunu kalmayacak. Geldiğiniz gibi de olmasa da iş bulmanız kolaylaşacak ve aleykümselam. E, iş bulmanız kolaylaşacak, ev bulmanız kolaylaşacak. Şu andaki gibi öyle şeyler olmayacak. Yani beş aylık ver, altı aylık kira ver muhabbetleri olmayacak. Kiracı bulamayacakları için ondan dolayı e, yeni gelenler için bir alt zemini daha fazla hazırlamak istiyorlar. Ona göre kabul edecekler. E, bunun için birazcık fazla değil, çok az bir zaman kaldı.